Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam Temmuz ayına geldik ve asgari ücrete zam yapılmadı. Ee, şimdi tabii pek çok tartışma dönüyor bu konuda. Karşı tarafın en çok kullandığı argümanlardan birisi de asgari ücret artarsa enflasyon artmaya devam eder ve biz bu yapısal sorunları çözemeyiz şeklinde. O zaman çok doğrudan sorarak başlayalım.
Evet.
Asgari ücret artarsa enflasyon artar mı hocam?
Şöyle bir yerden başlayalım. Asgari ücret artarsa enflasyon artar. Nasıl artar? Şimdi bir ülke düşünün. Eğer ki bu ülkedeki çalışanların, emek gücü piyasasında çalışanların çok ciddi bir kısmı, yüzde altmışı, yüzde yetmişi eğer ki bir sendika üyesi ise, yani organize bir şekilde bir emek hareketi yapıp, diyelim ki Ağustos ayında herhangi bir zam ücretine denk gelmeyen bir ayda, beklenmeyen bir zamanda bu kişiler eğer bir araya gelip çalışanlar bir greve giderse, bir ücret talebinde bulunursa, yüksek bir ücret talebinde bulunursa ve bunu güçlü pazarlık güçleriyle, yani ellerinde bulundurdukları pazarlık güçleriyle kabul ettirirlerse ve firmalar bu artış karşısında eğer ki bunu fiyata yansıttıklarında enflasyon ortaya çıkabilir. Ama şimdi biz Türkiye özelinde konuştuğumuz için Türkiye, takdir edersiniz ki sendikal faaliyetin Avrupa'daki ülkelerle kıyasla, belki dünyadaki ülkelerle kıyasla yani en diplerde olan ülkelerden biri. Yani Türkiye'de çalışan kişiler herhangi bir şekilde alım güçlerini koruyacak bir pazarlık gücüne sahip bir organizasyon içinde değiller. Ama bu şu anlama gelmiyor tabii. Çalışanlar olarak bizlerin hiçbir pazarlık gücümüz yok anlamına gelmiyor. Türkiye özelinde şöyle bir durum var. Türkiye'de çalışanların ve emeklilerin, emeklileri de ekleyelim bunu, pazarlık güçleri seçime endeksli. Yakın dönemde bir seçim varsa yani siyasetçiler bu artışlara kayıtsız kalmıyor. Yani insanların ihtiyaçlarına kayıtsız kalmıyor ve doğal olarak o seçime yakın dönemlerde bir çalışanların ve emeklilerin pazarlık gücü artıyor.
Yani üretim gücüyle değil, oy gücüyle pazarlık ediyor.
Evet, aslında Türkiye özelinde bu. Yani bunun da aslında temeldeki nedeni yani bir sendikal bir organizasyonun çok zayıf olması. Dolayısıyla Türkiye'de yani bir asgari ücret yapılsa, yani ara zam geçmiş yıllardaki iki bin yirmi üç yılındaki bir ara zam zaten bekleniyordu. Yani bir kimsenin beklemediği birden ortaya çıkan bir gelişme değil. Ve şunu da altını çizmek lazım. Mesela bugün açıklanan veriye göre enflasyonun yüzde yirmi dört civarında geldi. Yani bunu basit olması bakımından yüzde yirmi beş diyelim. Yani bu yüzde yirmi beşlik zam yapılsa, herkes buna zam diyor ama bu enflasyon güncellemesi. Yani altı ay boyunca alım, eriyen alım gücünün düzeltmesi, ona geri verilmesi. Yani çalışanlara bunun geri takdim edilmesi.
Aslında bir zam değil, bir telafi yani.
Evet, yani
Zaten buradaki ana tartışmalardan biri de şöyle şekilleniyor ya. İşte bu ücret düzeltmesi yapılırsa Yani aslında yirmi dört nokta yedi çıkan enflasyon oranında zam yapılırsa bir o kadar daha enflasyona sebebiyet verecek. Dolayısıyla enflasyon kartopu gibi bir ücret artışına bağlı olarak sürekli artacak iddiası var. Bunu da en sevilen tabirle izah ediyor ana akım iktisatçılar. Ekonominin doğruları, ekonominin bilimsel metodunun kullanılması gibi garip cümleler bütünüyle bunu bize hediye ediyorlar.
Yani aslında asgari ücretin artması enflasyon neden olur. Bu da bilimseldir deniliyor, değil mi?
Heh, evet, evet.
Şimdi Şimdi şöyle, aslında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndaki araştırmacıların iki bin on sekiz yılında yaptığı bir çalışma var.
Bu bilimsel midir?
Buradaki enflasyonla ilgili, enflasyonun belirlenimiyle ilgili bir çalışma var. Bu çalışmaya göre, ya bu işte o çerçeveden baktığınızda tamamen bilimsel bir çalışma. Ya bana göre çok teorik sorunları var. Ama varsayalım ki bu çalışma doğru. Yani gerçekten hani bilimsel anlamda, yani doğa bilimlerindeki gibi, yani bir depremin olması kadar doğru olarak varsayalım. Bu çalışmaya göre asgari ücret dediği, yani nominal ücretler, bütün ücretler yüzde on civarında arttığında bunun enflasyonu etkisi bir buçuk. Yani yüzde bir buçuk olacak. Diyelim ki bu yüzde yirmi beşlik, az önce bahsettiğimiz yüzde yirmi beşlik düzeltme yapıldı.
Evet.
Bunun yıl sonu enflasyonu etkisi bu çalışmaya göre, eğer ki bu çalışma doğruysa öyle varsayalım, yıl sonu enflasyonu etkisi yüzde üç nokta yetmiş beş civarında. Yani beklenen enflasyon kaç? yüzde kırk beş civarı, kırk iki kırk beş civarında. Hani ben bunun biraz daha elliye yakın bir seviyede çıkacağını düşünüyorum. Diyelim ki enflasyon beklentisi yüzde kırk iki geldi. Yani gerçekten yıl sonunda o hedef tutturulacak. Eğer ki bu düzeltme yapılsaydı yıl sonu enflasyonu yüzde kırk iki değil de yüzde kırk beş nokta yetmiş beş. Yani aslında bütün bu yaygara diyelim, bütün bu tartışmalar yüzde enflasyon yüzde kırk iki değil de, yani yüzde kırk iki gelsin, yüzde kırk beş yetmiş beş değil de yüzde kırk iki gelsin diye yapılıyor yani. Dolayısıyla yani asgari ücretin artması enflasyonun temel belirleyicisi değil. Yani bunu bir kere anlamamız lazım. Yani o kırk iki, yani yıl sonunda yüzde kırk iki olarak beklenen enflasyonun birçok farklı nedenleri var. Yani bu iktisatçılar olarak temel olarak bildiğimiz, yani teoriden bildiğimiz nedir işte döviz üzerinden gelen bir ithal girdilerde, sanayide kullanılan ara mallarında bir artış olursa bir kısmı oradan gelebilir. Ve en önemlisi kar paylarından gelebilir. Yani şirketler kar marjlarını öyle bir arttırır ki bu enflasyonu körükler. Ki Covid sonrasındaki enflasyonun büyük bir kısmının, çok önemli bir kısmının kar marjları artışından kaynaklandığını söyleyen çok ciddi çalışmalar var. Bunları gireriz belki. Bir üçüncüsünü de ekleyeyim. Bir üçüncüsü de vergiler. Yani devletin koyduğu vergiler. Bunlar da çok enflasyona etki edebilir. Dolayısıyla biz burada yıl sonu, yani bugün yapılsa ara zam üç nokta yetmiş beş etki edecek.
bir şeyi konuşuyoruz.
Ama bizim enflasyon ta nerede yani? <laughs> Düzeyimiz neresi? Hocam şimdi bir önümüzü temizleyerek ilerleyelim. Bazı kavramlardan bahsettik. Konuya direkt öyle girdik. Asgari ücret dedik, enflasyon dedik, siz orada vergiler dediniz, döviz dediniz. Şimdi bunları biraz daha toparlayarak gelmek lazım. Birinci sorum şu. Asgari ücret nedir ve Türkiye'de ne işlevle kullanılıyor? Bunu şu maksatla söylüyorum. Asgari ücret Türkiye'de neredeyse bir genel ücret haline geldi diyebilir miyiz? Bu yaygınlık zaten bunun bu düzeyde tartışılmasına sebep oluyor. Ama asgari ücret aslında o işlevle mi belirlendi? Asgari ücret öyle bir kavram mı?
Yani şöyle, asgari ücret aslında teorik olarak yani sizin bir özel işletmenin verebileceği, çalışanına yasal olarak verebileceği minimum ücret tutarı.
En alt yani.
En alt seviyede ücret tutarı. Yani mesela bu Türkiye'de çalışanların resmi olarak yarısının neredeyse asgari ücretli gözükmesi bizim ekonomimizin en büyük sorunlarından biri. Yani burada şöyle bir sorun yok yani. Şirketler ya yüksek ücret veremiyor, asgari ücret ödemek zorunda diye bir durum yok. İstese birçok şirket o ücretleri verebilir ama minimum olarak yani ücretler, yani genel ücret ödemeleri yani buraya yaklaşmış durumda. Yani bunun altında şu an mesela emekli aylıkları falan var, çok daha altında.
Yarısı ya. on bin yani. En düşük emekli aylığı.
Evet. Şimdi mesela buradan şöyle bir soru soruluyor. Ya şimdi hocam sen dedin ki çalışanların yarısı asgari ücretli. E nasıl oluyor da yani asgari ücret arttığı zaman bu enflasyona neden olmayacak? Yani orada da şuna bakmak lazım. Yani şimdi siz bir genel bir gözlemci olarak genelde hani sokaktaki insan diyor ki bakıyor ya bir döner dükkanı, bir nalbur. Yanında bir çalıştırdığı bir kişi var ve iki kişi, üç kişi çalışıyorlar. Bunlara bir ücret ödeniyor, asgari ücret. Bunun fiyatı arttığı zaman ya nasıl oluyor da şirket yani bunun fiyatını arttırmayacak, sattığı ürünlerin fiyatını arttırmayacak. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bir kere fiyatı arttırabilmesi için yani farklı şeylere de ihtiyacı var. Nedir onlar? Bir kere en önemli fiyatın belirleneni de rekabet. Yani ben burada bir düşünün ki burada bir döner dükkanımız var, bir çalışanımız var, döner kesiyor, onun maaşını ödüyoruz. İşte hemen çaprazda da bir dükkan daha var ve bunda bir rekabet içerisindeyiz. Dolayısıyla ben bizim asgari ücrete yüzde elli zam geldiği zaman bunun doğrudan fiyatlara yansıyacağı bir kere doğru değil. Çünkü hem rekabet var, bunun hepsi tanımla yansımayacak, hem de o işletmenin maliyet olarak yani bütün maliyetleri içerisinde asgari ücret, yani genel olarak ücretler nereye tekabül ediyor ona da bakmak lazım. Şunu da ekleyeyim, biraz uzun oldu ama hani ya mesela bir yani enflasyon dediğimiz şey genel fiyat düzeyinin yükselmesidir. Yani ekonomideki bütün sektörlerin ortalama bir şekilde fiyatlarının yükselmesi. Genel yani tanımı budur. Genel fiyat düzeyinin yükselmesi. Yani diyelim ki bu asgari ücret artışı bir dönercide bu fiyata neden olabilir. Ama bunun genel fiyat düzeyine etkisi çok çok minimal düzeydedir. Çünkü birçok şir- şirketler, e, ekonomideki birçok şirketler, işte makine yoğun sektörler, daha farklı sektörler fiyat yapıcı oldukları için mesela bunu yansıtmaya da bilirler rekabetle. Dolayısıyla yani rekabeti gözederek, yani pazar payını kaybedeceğini düşünerek bunu doğrudan dolayı doğrudan dolayı yansıtmayabilir fiyatlara.
Peki minimal etki asgari ücret artışları olabilir dediniz. Maksimal etki ne burada? Ha, hangi e, parametreyi değiştirirsek bu enflasyon düzeyini aşağı indirebilir veya sabit tutabiliriz? Yani bunu anlatanlar buradaki telafi asgari ücretin aynı seviyede kalması üzerinden sağlamaya çalışıyorlar. Ama diyelim ki biz asgari ücreti artırma yönünde bir e, tasarrufta bulunduk. Peki şu anda enflasyon artışını engelleyecek olan diğer çözüm nedir peki? Ne yapmak lazım?
Şuradan devam edelim. Enflasyon dediğimiz şey az önce bahsettiğim gibi, yani temel bunun belirleyenleri var. Bunlardan birincisi tamam, emek, emek gücü, ücretler bir girdi olarak bunun bir temel belirleyenlerden biri, temel etki edenlerden biri olabilir. Bu bir. İkincisi şirketlerin koydukları kar marjları. Yani sen asgari ücret, asgari ücrete yüzde yirmi zam gelirken yüzde kırk zam yapıyorsan o ara, yani maliyetin üzerinde yaptığın o miktar senin kar beklentin, piyasadan elde edeceğin, satışlar yolu elde edeceğin kar beklentinden kaynak. Bu da enflasyon nedeni olabilir. İkincisi vergiler, ödediğim vergiler, bu vergileri doğrudan doğruya yansıtabilir. Yani diyelim ki mesela e, mesela devlet e, ülkede Hazine Bakanlığı yapmaz ya, işte pırlantaya ve yüksek karatlı e, ürünlere bir vergi getirdi. Yani gerçekten üst gelir gruplarında hepimizin beklentisi bir vergi getirdi. Bu vergi artışını bütün e, kuyumculuk sektörü doğrudan doğruya fiyata yansıtabilir. Değil mi? Kimisi de rekabet halinde olduğu için yansıt, yansıtmayabilir. Dolayısıyla vergiler de üçüncü neden. Bir dördüncü nedense diğer girdiler. Herhangi bir üretim yaptığımız, yani üretim yapılan bir işletmedeki emek dışındaki girdiler, üretimde kullanılan girdiler. Bu ithal olabilir. Enerji, ithal madde olabilir. İşte mesela enerji olabilir. Değil mi? Bir aramalı olabilir.
Türkiye'nin bütün enerjisi ithalata dayalı neredeyse.
Evet, evet. Ya mesela enerji, ya devlet bir enerji enerji üzerinde bir vergi koyduğu zaman, vergileri arttırdığı zaman elektrikten, doğalgazdan, bu piyasada inanılmaz bir enflasyona neden olabilir. Yani bunu şöyle basitleştirebiliriz. Yani bir tane bir insan düşünün, ölmüş bir beden. Diyelim ki buna bir hayata döndürmeye çalışalım. Buna bir kalp masajı yaptığınız anda, yani o kalbine masajı yaptığınız anda o verdiğiniz itki aslında bir nevi devletin e, doğalgaz, elektrik elektriğe koyduğu vergi arttırması gibi bir şeydir. Nasıldır? Verdiğiniz anda o etkiyi, o kan bütün ana damarlardan vücuda yayılır. Ana damarlar aslında ana sektörler olarak düşünün ve o damarlardan da bütün kılcal damarlara yayılır. Kılcal damarlarda işte satıcılar, bayiler. Bayiler der ki işte ya bak bu kadar zam geldi. Yani yüzde kırk arttı. Der, hemen fiyatı arttırır. Ama burada özellikle Covid sonrasında yapılan birçok çalışmada, yani birçok akademik, ampirik çalışmada, deneysel çalışmada bu maliyetlerin ötesinde bir fiyat artırımın gözlemlendiği artık
Esnaf üç kağıt yapıyor, doğru mu diyorsun hocam?
Ya şöyle bir Twitter'da bir şey görmüştüm, demişti biri ya esnaf işte bu Covid döneminde derdini o kadar çok düşündüğümüz, o kadar şey yaptığımız esnaf kusura bakmayın ama bizi kabak gibi soyuyor demişti. Ya bir aslında veriye baktığımız zaman burada bir maliyet üzerinde bir artış olduğu aşikar yani. Mesela hani son üç ayda döviz sabit. Döviz sabit bir şekilde devam ediyor. Bu sabit bir şekilde döviz devam etmesi ne demek? Aslında ithal girdi fiyatlarının öyle ya da böyle bir stabilize olması demek. Fakat bunun üzerinde yani hala enflasyon, hala bir fiyat, fiyat artışları devam ediyor. Dolayısıyla burada incelen, incelenmesi gereken farklı bir şey var yani. Bu üç ay içerisinde bir asgari ücret artışı da olmadı. Ücret artışı da olmadı.
Ya hocam iyi diyorsunuz ama mesela ben de şöyle düşünüyorum. Şimdi oradaki esnafın yerine konuşalım o zaman. Ya dendi ki N A S politikası var. Biz şimdi e, bu faiz artırmasına karşıyız. Faiz haramdır. Böyle bir dönem geçirildi. Pandemi de bunun içindeydi. Sonra Mehmet Şimşek'in e, Maliye Bakanı olarak atanmasına giden süreçte bizzat kendi ağzından şöyle bir açıklama yaptılar. Biz tekrardan rasyonel politikalara geri dönmek dışında bir seçenek görmüyoruz. E şimdi hocam yıllarca antirasyonel, irrasyonel politikalarla ekonomi yönetildiyse esnaf da irrasyonel bir takım şeylere gidebilir gibi geliyor bana. Hani daha yukarıda çünkü Merkez Bankası'nı yöneten, ekonomiyi yöneten insanlar haramdır deyip faiz e, politikasını ona göre belirledi ve ülkede döviz kuru, hani bugün diyoruz ya döviz sabit kaldı. Hocam sabit kaldı ama düzeye bakın. Yani Türkiye tarihinde böyle bir yıkım herhalde yoktur. Daha iyi bilirsiniz. E şimdi o zaman onu sormak lazım biraz da. Bu rasyonel politika, irrasyonel politika ya da şu anda Şimşek, Şimşek programı, orta vadeli program. Buradaki politika neye dayanıyor bu asgari ücret ve enflasyon meselesinde? Nasıl düşürmeyi planlıyorlar sizce?
Yani çok güzel bir soru sordun. Aslında burada bahsedilen işte medyada da çok son bir yıldır sürekli değinilen, belki daha iki yıldır işte bu son seçimlerden önce de değinilen işte doğru ekonomi politikası, işte bu yanlış ekonomi politikası, bu irrasyonel ekonomi politikası, bu rasyonel ekonomi politikası. Şimdi böyle bir şey yok arkadaşlar, yani ekonomide böyle bir şey yok. Yani doğru veya yanlış ekonomi politikası diye bir şey yok. Ekonomi dediğimiz şey,
Doğru ve yanlış değil hocam, çok önemli. Bilimsel olan, gayri bilimsel olan. Bir de kategori bu kadar sert.
<laughs> Bir de öyle dediler, evet.
Evet, evet. Yani biri bilimsel net, o doğru. Öbürü ise irrasyonel delilerin yapacağı bir şey gibi.
ya şu an tabii zaten mesela asgari ücretin artması şu an tamamen irrasyonel e, bir politika yani o bakış açısından baktığımız zaman.
Evet.
Ama rasyonel olan politika nedir? Asgari ücreti arttırmamak, işte milyonlarca insanı bu kadar düşük ücretle yıl sonuna kadar yaşamak durumunda bırakmak. Bu işte o perspektiften baktığımız zaman doğru ekonomi politikası oluyor. Fakat hani şunu vurgulayalım. Belki bunu daha sonra daha özel bir e, şey açarız. Çok güzel bir konu çünkü. Ekonomide bir toplumda bir birden fazla çıkar grubu var. Yani ve bunlar homojen değil. Farklı farklı çıkar grupları var. Dolayısıyla sizin uygulayacağınız bir ekonomi politikası bir çıkar grubunu, biz de çalışanlar olarak bir çıkar grubuyuz değil mi? Daha yüksek ücreti istiyoruz, daha iyi yaşam şartları istiyoruz. Karşıda işte şirketler var. E, şirketler neyse onlara daha çok kar istiyor, daha çok özgürlük istiyor, daha az işte Vergi istiyor, daha çok doğayı kirletelim, daha çok doğayı katledelim, daha çok ormanları yıkalım, daha çok işte otel yapalım istiyorlar. Bunlar da kendi aralarında ayrılıyor tabii. Değil mi? Esnaflar var, işte ihracat yapan firmalar var, işte emek yoğun şirketler var, sermaye yoğun şirketler var. Bunların hepsinin çıkarları birbirleriyle örtüşüyor diye bir şey yok. Dolayısıyla sizin uygulayacağınız bir ekonomi politikası bir grubun çıkarına uyarken bir grubu son derece rahatsız edebilir. Mesela tıpkı bugün uygulanan yüksek faiz politikası gibi. Değil mi? İhracat yapan şirketler bundan son derece rahatsızlar ve bunu sürekli dile getiriyorlar. Dolayısıyla ekonomide doğru ekonomi politikası, yanlış ekonomi politikası diye bir şey yok arkadaşlar yani.
E peki hocam bunu yaparak şimdi asgari ücret politikası dediniz. Toplumun yarısı asgari ücrete çalışıyor. Şimdi iktidar milyonlarca asgari ücretliyi ve onların ailesini karşısına almış. Demek ki arkasında güvendiği bir şey olmalı, bir güç olmalı. Peki bu politika kimin işine yarıyor Türkiye'de?
Ama şöyle işte az önce bahsettiğim gibi hani Türkiye'de çalışanların ve emeklilerin pazarlık gücü, ücretler üzerinde pazarlık gücü seçime odaklı. Dolayısıyla bir se- seçim olmadığı için, yani şu an seçim olmadığı için yakın gelecekte yani bunu yapmak zorunda
Erdoğan seçilirken E Y T çıkıyor.
Ekonomi politik bir tartışma o zaman bu yani.
değil yani.
Ha.
Evet yani aslında <laughs> dolayısıyla hani bu bunlar böyle çok bilimsel, teknik, işte ya şöyle olursa böyle olur, böyle olur falan filan, hani hep böyle konuşulur ama istenirse yapılacak şeyler yani. Yani bugün işte hep emeklilerle ilgili de bir sürü tartışmalar var. Yani işte yüktür, işte hazine şöyledir, böyledir. Yani bunlar, yani devlet isterse bugün asgari ücreti arttırır arkadaşlar. Yani bunun önünde hiçbir engel yok. Ya bu da işte irrasyonel olarak da nitelendirilemez yani.
Şimdi şöyle bir şey de var. Biz burada konuştuk. İrrasyonel ekonomi politikaları, irrasyonel ekonomi politikaları ama enflasyonun en önemli gerekçelerinden biri olarak asgari ücret zammı olarak gören, bunu rasyonel bilimsel politika olarak zikreden isimler benim açımdan da toplum açısından da hepimiz açısından böyle şey isimler değil. Yani nasıl diyeyim? Hani Celal Şengör gibi meczubun teki olur. Zaten Celal Şengör dersin. Meczup adam. Ama bu isimler gayet ciddi iktisatçı hocalar. Ee, karşısında konuşan Merkez Bankası Başkanlığı adı geçen isimlerdi.
E, toplum önünde, televizyon karşısında değil mi?
Bazısı yani Kılıçdaroğlu seçilse Merkez Bankası Başkanı olacağını zikredilen dört beş tane ismin tamamı e, bu mevcut ekonomi politikalarını bilimsel, rasyonel, ekonominin doğrusu olarak görüyor ve enflasyonun en önemli girdilerinden birini asgari ücret zammı olarak değerlendiriyor.
Evet, evet.
Şimdi bu adamlara siz anti bilimsel bir metot şey yapıyorsunuz, e, yürütüyorsunuz. Biz diyemeyiz. Peki bu adamlar bunun farkında mı değil? Yoksa burada ne var yani? Bu kadar gayri bilimsel bir pozisyon alışı nasıl bu adamlar izah edebilir kendileri açısından?
Ya aslında hani buna somut olarak işte şu hocayla görüştüm, şuna şunu diyor, şundan dolayı böyle konuşuyor diye verebilecek bir cevabım yok. Fakat burada şunu biliyoruz. Yani günlük yaşam içerisinde, yani evinin dışından dışarı çıkıp markete gide- gidiyorsa bu insanlar ki gidiyor. Ya bu işin farkındalar, yani bunun sadece asgari ücretle alakalı bir şey olmadığının farkındalar. Fiyat artışlarının mesela Hatırlayın e, sezon açılırken, yaz sezonu açılırken güneş kremi çok konuşuldu. İşte sekiz yüz lira, dokuz yüz lira, inanılmaz fiyatlar konuşuldu. Yani bunu standart, hoca olmasına da gerek yok. Herhangi biri, yani e, markete giden, bir işte giysi alan, bir kot pantolon alan veya başka bir ürün alan herhangi biri bunu çok net bir şekilde gözlemliyor. Yani burada ücret artışlarının ötesinde bir etki var. Yani dolayısıyla burada sadece asgari ücret, yani sanki bütün bütün fatura şeye, yani çalışanlar, <laughs> e, asgari ücretliler bir de emeklilere geldi. Aslında bu da işte o rasyonel olarak nitelendirilen doğru ekonomi politikasının vardığı yer burası aslında. Yani eğer ki yani sizin bugün işte ne yapmanız, işte ücretleri arttırmamanız, emekliye zam vermemeniz işte rasyonel ve doğru ekonomi politikası olarak şey yapılıyor. Ee, ama mesela piyasada bu ortaya çıkan inanılmaz bir satıcı enflasyonu, inanılmaz bir kar marjı artışı. Bunlara müdahale ettiğiniz anda piyasaya müdahale ettiğiniz için, yani ortada bir serbest piyasa var ve o serbest piyasada oluşan fiyatlar, ortaya çıkan fiyatlar yani tartışılamaz yani o perspektiften. Dolayısıyla siz oraya müdahale ettiğiniz zaman, ya mesela şu an Sanayi Bakanlığı hangi sektörde, hangi firmanın ne kadar satış yaptığını, hangi fiyattan satış yaptığını her şeyi biliyor. Dolayısıyla siz buraya müdahale ettiğiniz zaman bu kar, karlara, burada işte e, enerji fiyatlarını kontrol ettiğiniz zaman, işte firmanın kapısını çal, çalıp dediğiniz zaman ya burada biz hani senin en büyük girdin işte enerji fiyatı, enerji fiyatına çok bir zam gelmedi ama sen bu kadar zam yapmışsın dediğin zaman, bu işlere giriştiğin zaman bu irrasyonel ekonomi politikası oluyor yani. Çünkü piyasaya müdahale ediyorsun. Ondan kaynak.
Ya hocam şunu da soracağım şimdi, yanlışım varsa düzeltin. yirminci yüzyılın ortalarında bu welfare state'ler, yani sosyal refah devletleri, yani nedir? O üretimin parçası olan işçilerin aslında ürettiği şeyleri de bir ölçüde satın alabilmesine odaklanan, yani üretimle tüketimin bu bağlamda birbirine biraz daha yakınsadığı bir devlet modeli, refah modeli vardı. Bir mantığı var onun. Şöyle bir mantık. Sonuçta e, çok bir e, yüksek dozda bir üretim var. Yüksek e, parça üretim var. E, ve sonuçta bunların satılması da gerekiyor yani o üretimin tamamlanabilmesi için falan. Şimdi biz iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde Türkiye'de asgari ücretin düzeyi buyken, alım gücü bu hale gelmişken ve üstüne üstlük yani bu asgari ücretli tekrardan daha daha aşağıya doğru itiliyorken ya da bu genel ücret düzeyleri yapılıyorken ekonomi ürettiği şeyleri kime ve nasıl satacak da üretim süreci tamamlanacak? Yani nasıl alsınlar mesela insanlar bu ürettikleri arabaları, bilgisayarları, tabletleri, telefonları, nasıl dönecek bu ekonomi?
Evet, yani şu an tam Amerikalı iktisatçı Keynes, yani Keynes'en perspektiften bir soru sordun. Yani çok doğru bir soru sordun. Çünkü aslında senin yaptığın harcama, değil mi? Orada çalışan, yaptığın yerdeki çalışan kişinin aslında geliri. Yani çok basit değil mi? Yani bir yerden bir bir esnafa gidip yani bir bardak, bir bardak demeyeyim de şu bardağı satın aldığınızda veya bir ürün satın aldığınızda bir esnafa gittiğinizde O sizin geliriniz, sizin yaptığınız harcama o esnafın geliri oluyor. Sen diyorsun ki bu harcamalar azalırsa, ücretler böyle düşük kalırsa, daha da düşerse bu harcamalar azalacak. E ne olacak bu işletmelere? Yani bunlar e, da sonuçta işçi çıkaracak, o olacak, bu olacak. Aslında bu işte kendi kendini altını oyan bir aslında kapitalizmin temel çelişkilerinden biri yani.
<laughs> Evet.
Hani kriz olduğunda emeği, bütün e, sorumluluğu, bütün krizin bütün sorunlarını emeğe, çalışanlara, emekçilere yık. Fakat bunun sonucu olarak da kaçınılmaz olarak alım gücü üzerinden, talep üzerinden kendi karlılığını, kendi üretimini düşürme gibi bir çelişkisi var. Aslında bu kapitalizmin temel çelişkilerinden biri yani. Bu temel açmazlarından biri. Dolayısıyla biz mesela bizim en çok önerdiğimiz politikalardan biri stabil ve güçlü alım gücü. Yani bir ekonomide, herhangi bir ekonomide asgari ücret veya başka bir ücret, yani ücretler çok düşük olduğu zaman o ekonomide bir teknolojik ilerleme, bir gelişme, bir toplumsal iyileşme beklenemez yani. Değil mi? Yani e, düşük olduğu sürece yani işte dibe yarış derler, race to the bottom derler. Bu süreç devam eder. Dolayısıyla asgari ücretlerin yüksek olması herhangi bir ekonomi için son derece önemlidir. Niye? Talep düzeyini belli bir seviyede, istikrarlı bir seviyede tutar. Yani bir firma da satış yapabilmesi için değil mi talebin olması lazım. Yani siz eğer ücretlilerin alım güçlerini kapat kısarsanız ne yapıyorsunuz aslında? O işletmenin satışlarını azaltıyorsunuz. İşsizlik yaratıyorsunuz. Aslında ne yapıyorsunuz o perspektiften? Son derece rasyonel ekonomi politikalarını uyguluyorsunuz. İşte bu böyle bir durumla karşı karşıyayız.
Hocam konuyu kapatamadığımız gibi bölümü de kapatamadık. O zaman görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere.